Gourmet Styling kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda MasterChef'in jürisi Mehmet Yalçınkaya var. Şefim hoş geldin.
Hoş bulduk. Sosyal mesafeyi biraz daha ayarlayalım.
Nereye gidiyorsun ya? Gitme, kal.
Bence ayarlayalım.
Bu kadar yeter. Mehmet Ustam, şimdi biz yeni bir formata başladık. Tenceredeki sorular. Bazı sorular hazırladık. Bunların hepsini ben hazırlamadım.
Tamam.
Genel bir sor, e, soru sorma... E... Şimdi sorularımız gelsin mi?
Gel.
Hadi tenceremizi alıyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederiz Özlemciğim. Şimdi Mehmetciğim, burada sorularımız var. Sen çekiyorsun. Sorularımızın üzerine sohbetlerimizi yapmaya başlıyoruz.
Tamam.
Hadi birinci soruda başlayalım. Buyurun. Bakalım ne çıkacak. İlk sorumuz.
Ben, ben sen mi soracaksın?
Yok, sen orada, soru orada.
Baba kız aşkı desek bize ne dersin?
Hayda. Buyurun.
Baba kız aşkı bence anne çocuk aşkından sonraki en değerli aşk diyebilirim. Kızlar başka oluyor. Ben kızımı çok seviyorum mesela.
O zaman ikinci sorumuza geçiyoruz. Evet şefim.
Şöyle çevireyim lan, ne gelecek bakalım ya. Vallahi güzel olmuş ha.
Bu soruların hepsini ben bilmiyorum.
Senin için manevi değeri olan bir şeyden bahset. Ee, benim ilkokul önlüğüm yoktu. İlkokul önlüğümü alamadılar. Yani böyle pazara gidip falan. Bu çok da parasızlıktan değil de bir şey oldu ya da önemsemediler. Annem sırtındaki entariyi kesip bana bir tane önlük dikmişti, siyah önlük. Benim için e, en manevi olay budur. <laughs> Bize bu tekerlemeyi okur musun?
Ne çıktı? Oo. <laughs>
Hayda. Hemen okuyorum. Bu çorbayı bize na, nanelen nanelemeli de mi yemeli, <laughs> nanelememeli de mi yemeli?
Tek seferde.
Bu çorbayı nanelemeli de mi yemeli, nanen, naneneme, <laughs> nanenememeli yemeli, söyleyemem. Çorbayı naneli mi yemeli, nanen, nanele mi? Kim yaptı bu soruları? Bu çorbayı, bu çorbayı nanelemeli de mi yemeli, nanelemeli, ye söyleyemiyorum ya. Nane, abi söyle.
Ya bir tane daha deme, söyleyeceksin ya.
Bu çorbayı nanelemeli de mi yemeli, nanelemeli, sen söyle abi.
Nanelemeli deme yemeli.
Söyle. Nanelemelemeli. Oku. Bu çorbayı nanemeli, nanelemeli de mi yemeli, nanelemeli. Abi bunu söyleyecek adam var mı ya? Bu çorbayı naneli mi yemeli, nanem, naneleme, nanemeli de mi yemeli, nanememeli de mi yemeli? Söyleyemiyorum. Diğer soruya geçelim. Abi söyleyemiyorum yani.
Son. Son bir kez deneyelim.
Bu çorbayı nanelen, naneli, kendime göre söyleyeyim. Bu çorbayı naneli mi yemeli, nanen, nanesiz mi yemeli?
Tamam.
<laughs>
Bravo.
Bize gastronomik bir film öner. Ratatouille. Bu gastronomi filmlerinin arasında en etkileyici filmlerden bir tanesi. Annenizin yaptığı ve en sevdiğiniz yemek nedir? Annemin yaptığı bütün yemekler güzeldir ama en güzel yaptığı yemek keşler işte.
Oo, Bolu'nun meşhur lezzetlerinden bir tanesi.
Çok harika, evet, annem Bolu'lu olduğumuz için keşli erişteyi inanılmaz yaparlar.
Tereyağlı değil mi ustacığım?
Tereyağlı ve keşli erişteyi inanılmaz yaparlar.
Bol tereyağlı.
Kamyoncu durağı desek sana ne hatırlatır? Benim ilk çalıştığım yer. Evet, ben bir kamyoncu
Tahmin et bu soruyu kim sordu?
Rafet sormuştu. Çünkü o biliyor hikayeyi. Şimdi bu çok ilginç. Ben ilkokulu bitirdiğimde köyde yaşadığımız için köyümüz de bizim bu bilinen bu ünlü E beş otoyolunun hemen iki kilometre yukarısındadır.
Evet. Biz köye geldik biliyorsun, evde yemek yedik.
Evet. Evet. Dolayısıyla o zaman çalışacağımız iki yer vardı. Hem okula gidip yaz tatillerinde ya bir otobüs mola yerinde çalışacaktık ya da kamyoncu yerinde çalışacaktı.
Hı hı.
Ama şu bir gerçektir ki kamyoncu her yemeği yemez. Yani dünyada en zor yemek beğendirilen kişi kamyonculardır.
Lezzetli yemek yer.
Çünkü sürekli seyahat halindelerdir ve bunu herkes biliyor ki Michelin yıldızını da aslında tırcılarla ortaya çıkmıştır.
İlk çıkış noktası öyle.
Evet. Dünyadaki Michelin yıldızlı restoranları bulmak için tırcılara oylattırmışlardır. Oradan çıkmıştır. Tebrik ediyorum Rafet'ciğim. Güzel bir soruydu. Kamyoncu yerinde saç tava.
Of.
Herkes yapamaz. Tereyağında tavuk, bal kaymak ve kamyoncular öyle çok çok değişik yemekler yemez abi. Tek kale.
Bakalım şimdi ne sorumuz geldi.
yirmi yıl öncesine gitsek neyi değiştirirdiniz? Okurdum abi. yirmi yedi yıl olacak benim bu meslekte. Ben lise terkim. Eğer yirmi yıl öncesine gitseydim, bir, ben kendi çocuklarıma da söylüyorum, kesinlikle ve kesinlikle doğru dürüst bir eğitim alırdım.
Hı hı.
Ama bunu çok uzatmazdım, açık söyleyeyim. Ben şu anda üniversite öğrencilerinin iki yıl okumasından yanayım. Üniversiteyi çok bizim mesleğimiz için söylüyorum.
Bizim mesleğimiz için mi söylüyorsun? Aha.
yirmi yıl öncesine gitseydim daha düzenli bir eğitim almak isterdim ama daha düzenli bir eğitimi aldığım dönemde çok şey kaçırabilir miydim bilmiyorum. Bunu alırdım. Bir de buradan çok izleyen varsa lütfen İngilizce öğrenin. Büyük kayıp. Mesela ben son ayrıldığım işletmede dünya zincirine komple şef olarak düşündüler.
Hı hı.
Rakamı da verebilirim. yirmi beş bin euro maaş ve sınırsız uçak biletiyle bütün otellere istediler. Gidemedim. Dil bilmediğim için. Kaçırılan balığı siz düşünün. Hayatınızda en çok ne zaman ağladınız? Güzel bir soru değil. Amcamı kaybettiğimde ağladım.
Hı. Allah rahmet eylesin.
Amcam, yani kendi amcam değil. Amca iki ayağı kesikti. Çok trajik öldü. Yani iki ayağı birden kesildikten sonra öldü. Şeker hastasıydı. Ona çok ağlamıştım yani.
Allah rahmet eylesin. Evet şefim.
MasterChef'te ne kadar gerçeğim? yüzde doksan sekiz.
Yüzde iki.
Şöyle, o yüzde iki şöyle, orası bir televizyon programı. Yüzde yüz diyemezsin.
Çünkü önünde bir plan var yürütmek olduğunu. Sen de biliyorsun ki ben metin okuyamıyorum.
Evet.
Yani rek, mesela ben ne editorial çektiklerinde ben editorial'ı ezberliyorum, doğaçlıyorum. Hani reklamı bile öyle okuyorum. Ya benim karşıma prompter koyacaksın ya da metini bana ezberlettirip ben onu doğaçlama sunacağım. Bunu Acun abi de aynısını yapıyor. Yani bu bir hani metin yüzde yüz enge ezberleyemiyorum ben. Aktör olmaz benden. Çünkü benim ezber kültürüm yok. Yani bana desen ki sen çay tanıt, bunu tanıtırım bana kodları verirsen. MasterChef'te yüzde iki gerçeklik dışında televizyon programını, sen de çok televizyon programı yaptın. Bir kurgusu var. Sana bir plan sunuyorlar. Bu plan içerisinde gitmek zorundasın. Ona da uymazsan zaten bir televizyon programı olmaz. Ama hani benden kurgu bir televizyon figürü olamaz. Aşçı olmasaydınız ne olurdu? Tır şoförü.
Bu cevap, bu cevabı biz tahmin etmiştik.
Yani benim iki tane yapmak istediğim iş vardı. Ya organizasyon işi yapacaktım ya da uluslararası tır şoförlüğü yapacaktım yani.
Hı hı.
Kesinlikle istediğim iş dünyayı, ama öyle şey değil.
Peki neden?
Yani farklı ülkelere, farklı insanlar tanımayı seviyorum. Bak yol hikayeleri çok ilginçtir abi. Bütün insanlar yolculukta tanır iyi adamları ve mesela ben bunun için gemiye gittim biliyor musun? Yeni yerler görmek için, yeni insanlar görmek için. Ya bunu yapardım ya organizasyon işi yapardım. Ama tır şoförlüğü çok ilginç. Bir kere yalnızsın. Çok güzel kafanı dinlersin. Farklı ülkeler, farklı insanlar, farklı duraklar, farklı hikayeler. Şu ana kadar hakkınızı helal etmediğiniz kimse var mı? Ben herkese hakkımı helal ettim. Yani hakkımı helal etmediğim kimse yok. Yani ciddi şekilde canımı yakan insanlarla bile en sonunda barışmışımdır. Yani öyle ömür boyu küslükleri olan biri yok. Ama sigortamı geç yaptıran adama kızgınım.
O zaman yeni bir sorumuz geliyor.
Ama helal ediyorum sana hakkımı abi. İçinde yemek geçen bir şarkı söyle. Hadi buyur. Zeytinyağlı yiyemem aman. Oğlum şarkı bizim işimiz değil.
Basmada fistan giyemem aman.
Yiyemem aman.
Basma da fistan diyemem aman. Söylesene geri kalanından.
Yeterli bu kadar.
Teşekkür ediyoruz Mehmet Usta. Sesin de fena değil ha.
Güzel şarkı söyle.
Çaktırmadan.
İçinde yemek geçen bir atasözü. Bu olabilir.
Oo.
Valla bence ben şunu söylüyorum. Bal tutan parmağını yalar diyorum.
Evet.
Abi cımbız senin için ne ifade eder? Cımbız bizim için vazgeçilmezdir. Yani ben cımbızsız olmaz. Şimdi benim ellerim büyük. Elleri büyük adamlar böyle küçük motifleri, şeyleri, e, ürünleri yerleştiremiyoruz abi. İkinci bir konu da mesela cımbızı bizim en çok kullandığımız yarışmalarda çok kullanırdık. Simetri açısından kullanırdık. Ama cımbızı millet şöyle. Aslında cımbız eğer kreatif yemek yapan bir şefse olmazsa olmazı olmalı, çünkü ürün yerleştirme açısından adamın elleri küçükse Japonlar çok kullanmıyor mesela.
Hı hı.
Elleri küçük ama biz mecburuz kullanıyoruz. Hmm.
Vallahi hayatta en sevdiğim kişi annem ve babam. Ama en çok annemi seviyorum. Babamı da çok seviyorum. Ama annelerin yeri başkadır. Hayatta en saygı duyduğunuz kişi kimdir? Hayatta en saygı duyduğum kişi de annemdir. Çünkü onlar her şeyin başlangıcıdır. Tabii ki ustalarımıza, şeflerimize, bizden büyük insanlara saygımız sonsuz. Bizi öğretenlere, öğretmenlerimize, yani birçok kişiye saygı duyarız. Ama ilk sizi yetiştiren e, hayattaki belki de çıkış noktalarınız, damağınızdaki tattan tutun, hal, hareket, konuşmanız, ahlak, terbiye, saygı, bunların hepsini anneler ve öğretmenler yapıyor. Önce anneler, sonra öğretmenler diyorum.
Son sorumuz Mehmet Usta.
Mutfaktaki en büyük fantaziniz nedir? Benim mutfakla ilgili iki tane fantazim. Bir, ışık ve yemekte müzik sunumu var. İkincisi de bir yemek defilesi var. Yeni açılacak olaylar, e, restoranların artık sunumlarını bir lansmanla yapması gerektiğini düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü dijital artık bu saatten sonra, hele şu korona günlerinden sonra dijitalin önemi yüzde elli daha arttı.
Evet.
E, yemek defilesini şöyle algılanmasın lütfen. Hani bir manken var, elinde bir tabak var, o değil. Restoranlardaki özellikle ve özellikle açılışlarda yemeklerin bir defile şeklinde müzikle ve ışıkla sunumunu yapmak istiyorum.
Peki nasıl olacak bu? Mankenlerin üzerinde mi olacak gıdalar?
Hayır, hayır, hayır. Bir, bir ray düşün.
Evet.
Bir palet düşün. Konuklar aynen bir defiledeki gibi burada değil de uzun bir masanın üzerinde oturuyorlar.
Hı hı.
elli tane, elli, elli konuklu bir masa.
Hı hı.
Önlerinde şeyler var. Yine masalar var. Yani yemek yenecek yerler var.
Hı hı.
Önce bu yemekler bir e, gösteri olarak o masadan geçiyor.
Ortadan geçiyorlar.
Geçiyorlar. Sonra da herkese o yemekle beraber ekrana yansıtıp küçük tadımlıklar geliyor.
Hmm.
Defile bu.
Güzel fikir.
Yani ürüne nasıl dokunabiliyorsun?
Ama bu olabilecek bir şey. Niye yapmadın şu ana kadar?
Ya olabilecek bir şey ama hani benim fantezim bu. İkincisi de şu.
Hı hı.
Mesela bir restoran, bu restoranı düşünüyorum. Ee, bu restoranın içerisindeki konuklara önüne kuzu geldiğinde, bu yemek kuzuysa bununla ilgili müzik ve görseller, tatlıysa mesela atıyorum bir dondurma geldiyse orada da yine çan sesi ve o keçi sağan kadınlar, daha doğrusu işin sosyolojik tarafını ve emeğini de o insanlara göstererek e, bir yemek e, hayal ediyorum.
Hı hı. Mehmet Ustam, çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten çok beğendim formatı. Benimle ilgili aslında çok yerde söylemediğim soruları belli ki beni tanıyan insanlardan aldığınız için e, çok güzel soru hazırlamışlar. Benimle ilgili merak edilen, e, merak ettiğiniz şeyler varsa gerçekten cevaplarını burada bulabilirsiniz.
Efendim kanalımıza abone olmayı unutmayın ve aynı zamanda bildirimleri açın ki yeni videolar yüklediğimizde hemen haberiniz olsun. Yorum yazmayı da unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.